Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir trade yaptım. Videoda değildim ama. Bakın gösteriyorum ne trade yaptım. İki cadı karavanını, bir ay snowman artı Royal Kare Age, nasıl okunuyor bilmiyorum, ona yaptım. Evine gidelim şunun bakalım. Güzel mi? Evi kötü mü evi? O korsan evi. Of, golden cash. Arkadaşlar, golden cash var. Evini beğenirsem veririm ha para. Puh! Oyundan çıktı. Aa, hemen karşısında da benim evim varmış. Uf, milyoner mansiyon. Arkadaşlar milyon. Aa, kapı kapalı. Neyse arkadaşlar. Bugünkü konumuz bunu trade'lemeye çalışacağız. Bu arabaya neler veriyorlar? Sizin de olursa ne verirler? Ya da almak istiyorsanız neler vermeniz gerekir? Onlara bakacağız. O yüzden bu videoya tamı tamına 10 like istiyorum. Yapabilirsiniz. Ve ayrıca kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ortaya doğru gidelim. Hadi bakayım. Deme takalım. Öf, buna basmadım ben. Allah kahveciye. Allah, zıpla zıpla zıpla. Heh. Arkadaşlar ortaya bir zenginmiş gibi gireceğiz. I am rich diyeceğim. I'm rich yazacağım arkadaşlar. Yalnız araba aşırı yavaş arkadaşlar. Ben yavaşlığını pek sevmedim. Hiç bende olmadığı için bilmiyordum. Yavaş mı? İyiyim. Kardeşim önüne bak ya. Kardeşim. Allah, takla atıyor. Sen ehliyeti bakkaldan mı aldın? Arkadaşlar ehliyeti bakkaldan almış bu. I'm rich diyeceğim şimdi. Arabamı çıkarıp. Her yerde de legendary araba var ha. I'm rich. I'm rich. I'm rich. I am rich. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Gelin, I'm rich.
Royal Carriage Trade yazalım. Royal Carriage. <laughs> Çok saçma isim. Carriage Trade. Royal Carriage Trade. Bir de bununla bir turtle almamız yok mu arkadaşlar? 2010 Mama Lama geldi. Ver koy. Are you serious? Are you okay? Bir şey diyeceğim. Ben buna veririm ki. Ben buna veririm ki arkadaşlar. Buna vermem. O albino bat mi koymuştu? Arkadaşlar, albino bat'in değeri şu an fly potion. Haberiniz olsun da. Şu turtle'ı almaya çalışacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bir şunu. Bir iki tane şunu. Art pass. Ama sizle uğraşamam. Vehicles. Kardeşim. Bak, legend araba. Okey. Okey. Arkadaşlar, yine yazalım. Royal A G Trade. Royal Carriage Trade. Gelin arkadaşlar. Hiç utanmayın. Royal Carriage. Bir de bununla bir ay şey almamız yok mu? Ne? Arkadaşlar, araba kendi kendine gidiyor. Bu evi gezmeden gitmem. Bu evi gezmeden gitmem. Bu evi de gezeyim arkadaşlar. Sonra başka server değiştirelim de kapı kilitli, kapı kilit. O zaman arkadaşlar, bir server değiştir. Evet arkadaşlar, server'ı değiştirdik. Şu an arkadaşlar. Şimdi gidelim, trade'lemeye çalışalım. Arkadaşlar, bunun değerini ben size söyleyeyim. Bunun değeri arkadaşlar, Right Ultra Rare Pet. Oyundan kalkmamış bu arada. Right Red Panda'dır. Right ne bileyim işte onlardandır. Arkadaşlar, Right Red Panda'dır. Unuttum ya. Arkadaşlar, bu arada benim Dream Pet'imi söyleyeyim size. Arkadaşlar, benim Dream Pet'im Şey neydi? Onun ismi neydi? Ha. Arkadaşlar, Ender'in petim Frost Fury. Nasıl? Arkadaşlar, bu arada Tuğkan almama da 3 gün kaldı sadece. 400 yıldız biliyorsunuz. Geç gidelim. Allah. Bu arada aynı server'a mı girmişiz? Yok. Evet. I'm YouTuber. Araba bozuk çıkmasın da. Bana bozuk araba vermiş arkadaşlar. Veren. Ha, hatta trade geçmiş çalışıyorsa göstereyim arkadaşlar. Toys. T R I T R I T 4 ya TR yazınca çıkıyor ya. Trade geçmişi. Çalışıyor arkadaşlar. Bir evden bakalım isterseniz böyle. Sonra Prosfori hungry mungry diyor. Evet arkadaşlar. Sonra buna bakıyoruz. Arkadaşlar, çok iyi değil mi? Nasıl? <laughs> Çok komik değil mi ya? Bilge Şirinler. Arkadaşlar, biliyorsunuz. Ablamla video çekmiştik. HG Team abla. Ay güzel ya. Arkadaşlar, bu arada şu trade'i hala unutamadım. Çok güzel. Evet. Aman o değil şimdi konumuz. Royal Carriage Trade Vehicles. Bakın şimdi. Havalı biri olarak gideceğim oraya. I'm rich yazacağım. Evet. Geldim. Frost Fury falan var. Frost Fury miydi o? Ha, değilmiş. Yeti'ymiş. Aha, var ama. Buldum Frost Fury'yi. Ender'in Pet'im bu. Ender'in Pet'im. Frost Fury Fury. Ona tüm petlerimi koyacağım, bir de arabalarımı. Sanki bence verebilir. Verme ihtimali var. Yeti de var yalnız. Bununla bir yeti almamız yok mu arkadaşlar? Right. Ride olmasa bile normal yeti verirlerse de veririm yani. Ben yetiyi de seviyorum da. Da o yetili nerede gitti?
Arkadaşlar, şu Frost Fury'yi almam ya çalışacağım ya. Şu Frost Fury benim dream petim dediğim gibi. Ne diyor? I read pastor, Ed read pastor diyor. Abi. Lucunecka, please, please, please. Frost Fury can I offer? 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 Aha, bir Frost Fury'li daha geldi. Leoni Pendi geldi bu arada. On Frost Fury'li olan. Arkadaşlar, Frost Fury'li biri. Allah. Benim right şeyim nerede? Right şeyim nerede arkadaşlar? Allah Allah. Niye right? Ha. Ha, burada çünkü. Daha fazla teklif sunabilirim kardeşim. Snowpuma'yı yanlışlıkla koydum. Alenka Official geldi bu arada. Alena Official. Evet, benim Dream Pet'lerimden arkadaşlar. Dream Pet'lerimden değil, Dream Pet'im ya. Bir durun ya bir. Ya bir durun. Oo, Evil Unicorn var. Hay kardeşim, hayda, senin trade'in kapalı. Arkadaşlar, biraz konudan sapmış olabiliriz. Ama bildiğin ona yani çok seviyorum. Bu kimin bu Frostfury? Lucu ne çıkanmış? Frostfury olan gelsin, Pink Cat var. Gel kardeşim. Olduğun yerde kal kardeşim. Bir de full grown yani. Bak. Arkadaşlar, direkt yapıştırdı. Fly right hem de. Diyeyim arkadaşlar, cidden right snowman. Artı bir de şunu veririm. Bu kadar kardeşim. Teklifim bu. Olur mu? Olur mu? Akıp dedim. Hadi ver, hadi verme. Hadi verme ya. Bakın, burayı karıştırmadan ya şu Frost Fury ya almam lazım. Herkeste Frosty Fury var. Aha, Snowball da var. Snowball'u da alabilirim aslında.
Arkadaşlar bu arada ben çok gingerbread'e takmıyorum. Gingerbread kasmıyorum. Yurcenka, Yurcenka, Yurcenka Mario. Bir beni de atsana be. Hadi bakayım. <laughs> Aha, bu Frost Fury'si olan. Bu Frost Fury'si olan arkadaşlar. O Frost Fury. Çıldıracağım. Bu ne? Aman. Arkadaşlar Royal Karaya karıştırmayacağım artık. Başkalarındaki eşyaları almaya çalışacağım. Arkadaşlar onu trade'lemeyeceğim yani. Neredesiniz? Dream Page, Shadow Dragon and Frost Dragon and Giraffe. Kardeşim. Bak. Arkadaşlar bir server değişelim. Evet arkadaşlar, server değiştirdik. Son iki trade arkadaşlar. O iki trade'de neler alabileceğim ya da alamayacağım. Onlara bakacağız. Son iki trade çünkü uzun sürmesin video ondan. Yani o niye böyle başladım ben? Benim arkamda kuyruk mu varmış? Allah Allah. Ben bir dress up'tan arkadaşlar zengin olayım. Ya niye bu? Toy çıkıyor. Bu ne? Ben zengin de bu değil ki zengin. Benim zenginim bu değil kardeşim. Benim zenginim nerede o? Burada kardeş. Sonra yüzlerden de General bu. Tamam mı? Sonra şapka. Nerede şapka? Taç İngilizcesi neydi? Arkadaşlar ben bir tacın İngilizcesine bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Crow'muş. Crow yazalım. Şu bu olmadı bu. Bu oldu mu? Sanki şu mu? İyi. Arkadaşlar şu. Yok bu. Yok bu. Evet arkadaşlar bu. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.